İstanbul'un dar sokaklarında Boğaz'ın rüzgarıyla örülmüş bir hikaye başlıyor. Elif ve Mehmet, şehrin karmaşası içinde birbirlerini bulan, aşkın en saf halini yaşayan bir çifttir. Hayatları Galata'nın gölgesinde atılan kahkahalar, akşamları deniz kıyısında yapılan yürüyüşler ve bazen yağmurdan kaçarken kapandıkları bir çayhanede paylaştıkları sırlarla örülüdür. Birbirlerine olan sevgileri şehrin eski duvarlarına işlemiş gibi zamana meydan okuyan bir tutku gibidir. Ancak hayat en mutlu anları bile sınamaktan geri durmaz. Bir gün Mehmet'in geçmişinden gelen bir sır ortaya çıkar. Eski bir ilişkiden, varlığından habersiz olduğu bir bebek. Gerçekler aniden baş döndürücü bir hızla ikisinin de önüne serilir. Elif'in kalbi bu haberle kara bir bulut gibi dolar. Mehmet'in gözlerinde pişmanlık ve korku okunur. Aralarındaki güven sarsılır. Aşkları yol ayrımına gelir. Şehrin ritmi yavaşlar. Artık her köşe, her sokak daha önce paylaştıkları mutlulukların ağırlığını taşımaktadır. Elif kalbindeki fırtınayı dindirmek için uzun yürüyüşlere çıkar. Boğazın sularında kendi yansımasını arar. Mehmet ise her gün kaybetmekten korktuğu aşkının önünde huzursuzca bekler. Hayatlarının ekseni artık minik bir bebeğin etrafında döner. Zamanla her ikisi de en zor sorunun cevabını arar. Gerçek aşk, affı ve yeni başlangıçları içinde barındırabilir mi? Hayat bazen beklenmedik sınavlar sunar. Bu sınavlar karşısında sevgi daha da güçlenebilir ya da yavaşça kaybolabilir. Elif ve Mehmet İstanbul'un sonsuzluğu içinde kendi yollarını ve yeni bir ortak kaderi seçmek zorunda kalırlar. Şehrin eski taşları bu yeniden doğan umut hikayesinin sessiz tanığı olur.